AkademiX TV'den herkese merhaba. Benim Fakültem programında bugün yanımda Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden İsmail Elibol var. İsmail merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben İsmail Elibol, Süleyman Demirel Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Adanalıyım. Bu kadar.
Bize biraz bu bölümü neden tercih ettiğinden ve neden Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okumak istediğinden bahseder misin?
Şöyle ki ben mühendislik alanına çocukluğumdan bu yana çok ilgiliyim. Ve bu gün geçtikçe, üniversite sınavı yaklaştıkça bende daha da büyüyen bir aşka dönüştü diyebilirim. TÜBİTAK projelerine katıldım bu süreçte, lise döneminde. Sonrasında net kararımı vermiştim ve ben kesinlikle bir mühendislik fakültesinde okuyacaktım. Bu süreçte sınava girdim, üniversite sınavına. Sonrasında bir tercih sürecim başladı. Bu süreçte Süleyman Demirel Üniversitesi dikkatimi çekti ve Süleyman Demirel Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin mezunlarıyla konuştum. Bana çok güzel bir ortamın olduğunu, kampüsünün kendileri için ayrılmış çok güzel alanlarının olduğunu söylediler. Bununla beraber mezunlarının çoğunun güzel yerlerde iş bulabildiklerini gördüm. Yani onlarla temas kurdum. Onların da tavsiyelerini göze alarak kendi araştırmalarımı yaptım ve en sonunda Süleyman Demirel Üniversitesi'nde tercihlerim arasında eklemeye karar verdim ve Süleyman Demirel Üniversitesi'ni kazandım sonuç olarak. Burası çok güzel. Tercih ettiğim için mutluyum.
Bir de şunu sormak istiyorum. Elbette bu bölümü farklı üniversitelerde okuyan arkadaşların da vardır. Sence Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okuman sana bir avantaj kazandırıyor mu bu bölüm için?
Tabii ki Süleyman Demirel Üniversitesi çok köklü bir fakülte. Aynı zamanda fakülte haricinde bizim bölümümüz de aynı zamanda çok köklü bir bölüm. Hocalarımız çok verimliler, bu noktada tecrübeliler. Aynı zamanda bu tecrübeyi bize çok güzel aktarabiliyorlar. Biz de bu tecrübelerden çok fazla faydalanabiliyoruz bu dolayısıyla. Aynı zamanda Mühendislik Fakültesi'nin en gözde bölümlerinden bir tanesi Elektrik Elektronik Mühendisliği. Burada çok fazla konferans, etkinlik, girişimci, yani sektörde çalışan birçok insan buraya gelebiliyor. Burada sadece teorik derslerden ziyade bu dersleri geçtiğimizde önümüzde bizi ne bekliyor? Yani meslek hayatına atıldığımızda nasıl bir hayatla karşılaşacağız? Bunlara çok iyi bizi hazırlıyor. Ve buna göre kendimizi bir yol belirleyip o yolda ilerlememizi sağlıyor. Mühendislik Fakültesi ve elektrik elektronik mühendisliğimiz özellikle.
Şunu merak ediyorum aslında. Bu elektrik elektronik mühendisliği bölümünde ders içerikleriniz nasıl oluyor?
Hı hı.
Projelerden bahsettin. Bu projeler nasıl bir süreç üzerinde izliyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Bundan biraz bahseder misin?
Tabii ki. Öncelikle derslerden bahsedeyim ben size. Derslerimiz genelde zorunlu derslerimiz oluyor. Yani elektrik elektronik mühendisliğini okuyan öğrencilerin zorunlu olarak almak zorunda oldukları dersler var. Bunları alıyoruz. Genelde bunlar birçok üniversitede ortak oluyor zaten. Bunların yanında bizim üniversitemize özel olan, yani bölümümüze özel olan diyeyim, dersler var. Bunlar işte kendi aslında biraz da çalışmak istediğimiz alanlara göre. Mesela ben bu bölümü bitirdiğimde diyelim ki haberleşme üzerine gideceğim. Haberleşme bölümleri var. Diyelim ki yüksek gerilim alanı çalışmak istiyorum. Yüksek gerilim derslerini alabiliyorum. Yani kendime bu şekilde bir yön verme şansım var. Bunun için de çok güzel bir avantajları var. Sürekli buraya hem haberleşmeden hem yüksek gerilimden hem telekomünikasyon, bunun yanında elektronik, yani birçok alandan insan geliyor ve bunların fikirlerini, hayatlarında nerelerde olduklarını, nerelerde çalıştıklarını gördükçe kendimize ona göre bir şekil veriyoruz ve o şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Projelerden de bahseder misin?
Projelerimiz şöyle, şu an ben de aynı zamanda bir Teknofest projesinde çalışıyorum. Aynı zamanda tarım teknolojileri alanında da birkaç tane projem var. Bunları yürütme konusunda akademik kadromuz kesinlikle arkamızda duruyor. Tıkandığımız her noktada bize yol göstermek için ellerine gelen sonuna kadar yapıyorlar. Kendimizi asla yalnız hissetmiyoruz bu noktada. Aynı zamanda TÜBİTAK'tan olsun, başka diğer böyle kuruluş, kurumlardan çok iyi destekler alma şansımız da oluyor. Çünkü köklü bir üniversite olunca bir projelerde bile bir güven söz konusu oluyor. Durum böyle olunca projelerimizi yapmak çok kolaylaşıyor. Kolaylaştıkça başka projeler yapmak insanın iştahı kabarıyor ve sürekli sürekli yeni projeler ekleniyor. Bu projeler tabii ki okula çok büyük bir katkısı olduğu gibi bizim CV'lerimizi birken 10 yapıyor. Yani projeler gerçekten çok önemli ve Süleyman Demirel Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde bu imkanları çok yüksek.
Şunu sormak istiyorum. Ben de mühendislik fakültesi öğrencisiyim. Bu fakültede en çok keyif aldığın, zaman geçirmekten en çok mutlu olduğun yerler nereler?
En çok mutlu olduğum yer konferans salonları. Konferans salonları çünkü her gün farklı bir atmosferi tattırıyor bize. Bir haftada en az 3 tane etkinliğimiz kesinlikle oluyor konferans salonlarımızda. Burada sektörden insanlar, üst düzey yöneticiler, girişimciler, çok iyi mühendisler, hatta yurt dışından topluluklar bile gelip bize sunum yapıyorlar, yol gösteriyorlar. Onların tecrübelerini paylaşıyorlar ve onlarla beraber bilgi alışverişi yapıyoruz. Onlarla beraber konuşma fırsatlarımız oluyor ve aynı zamanda bu şekilde bir network oluşturabiliyoruz. Yani birçok gelen insan buraya bizi sadece karşımıza geçip konuşmak için değil, sonrasında bizimle bir kontak kurmak için aslında geliyormuş gibi. Çoğuyla da iletişimimiz sonrasında oluyor.
Konferans alanlarını çok seviyorsun onun için.
Çok seviyoruz kesinlikle.
Ben de kesinlikle konferans alanları birinci sırada olabilir.
Aynen.
Bir de şunu sormak istiyorum. Seneye ilk defa Süleyman Demirel Üniversitesi'ne gelecek olan ve elektrik elektronik mühendisliğine gelecek olan öğrenciler için buradan ne öneride bulunabilirsin?
Öncelikle şunu söylemek gerekiyor ki elektrik elektronik mühendisliğinin en başı ilgidir. İlgi, alaka ve istektir. Gerçekten zor bir bölüm. Hani bitirmesi, derslerini geçmesi ciddi anlamda emek isteyen bir bölüm. Ancak ilgi, alaka ve bu işlerin sonucunda elle tutulur bir şeyler yapmaya başladıklarında bu bölüm onlara çok basit gelecek. O derslerin içeriklerinden laboratuvara geçince, oradaki formüllerin laboratuvardaki karşılıklarını görünce çok daha fazla ısınacaklar. Önceliğimiz dediğim gibi bu işte istekli olmak. Bir sonraki aşaması da bu işin tabii ki bir teorik kısmı var ve o teoride ciddi bir matematik istiyor. Yani mühendislik deyince matematik devreye girer, elektrik elektronik mühendisliğinde iyi bir matematik devreye girer. İyi bir matematik olması için de lise hayatını çok dolu dolu geçirmiş olmak gerekiyor. Buraya geldiğinde derslerde zorlanmaması için. Onun haricinde fizik bilgisi de gerekli tabii ki. Fizik bilgisi mühendisliğin temelidir zaten. Bu şekilde yani mühendislikte matematik ve fiziğine güveniyorlarsa lisede ve isteklilerse, yani bir projeleri varsa kafalarında, hayatlarında herhangi bir sorun karşılarına çıkıyorsa, eğer bu sorunu çözebiliyorlarsa aslında hayatta herkes birer mühendistir. Çünkü mühendis demek ortada bir sorun var ve bu sorunu çözmektir. Yani nasıl çözebileceğine karar vermektir en azından. Eğer bunları yapabiliyorlarsa ve bu işi kendilerinde bu güveni görebiliyorlarsa kesinlikle tercih etmeleri gerekiyor. Ve bu işin ilerisinde çok büyük bir kariyer var. Çok büyük bir alan var ve çok büyük iz bırakma şansı var.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Benim fakültem cümlesini tamamlayacak olsaydın nasıl tamamlardın?
Benim fakültem gelecek kaygısını bitirir.
Çok teşekkür ederim. Bugün yanımda Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden İsmail vardı. İlk önce kendi merak ettiğim soruları, sonra da sizin de merak edebileceğiniz soruları kendisine yönelttim. Başka bir bölümde yine farklı bir fakülteden farklı arkadaşımıza merak edilen soruları yönelteceğiz. Kendinize iyi bakın, AkademiX'e kalın.